Tıpta teknolojik olanaklar giderek artıyor. Omurga cerrahisinde kullanılmaya başlanan yeni sistemle ilgili ayrıntılar var sırada. Sistemin adı üç boyutlu navigasyon sistemi.
Omurga cerrahisinde yeni yöntem üç boyutlu navigasyon sistemi.
Omurga cerrahisi ağırlıklı olmak üzere birçok ameliyatta kullanabileceğimiz navigasyon e, entegre edilmiş üç boyutlu intraoperatif, yani ameliyat içerisinde kullanabileceğimiz bir kılavuz görüntüleme sistemine kavuşmuş olduk.
Türkiye'de sınırlı sayıda olan sistem cerrahi riskleri en aza indiriyor.
Omurga cerrahisi oldukça büyük riskler taşımaktadır. Problemi en az hasarla ve en güvenli şekilde ortadan kaldırma amaçlanmaktadır. Artık üç boyutlu görüntüleme yöntemleriyle optik sistemleri bir araya getirmeye başlayacağız.
Sistem sayesinde operasyon öncesi hastanın üç boyutlu omurga haritası çıkarılıyor.
Kameranın hasta üzerindeki referans noktalardan elde ettiği görüntüler ana makineye iletiliyor. Ana makine şu gördüğümüz üç boyutlu görüntü alma özelliği bulunan özel bir skopi cihazı adını verdiğimiz hastadan alınan görüntülerle birleştiriyor. Bu işlem bittikten sonra biz artık ameliyatın sonuna kadar hastaya yeniden yeniden skopiler, işte röntgen çekme gibi vesaire bu tarz şeylerden kurtuluyoruz.
Sistem hekimlere de birçok avantaj sağlıyor.
Patolojinin olduğu en doğru yere e, ulaşma şansını yüzde yüze yakın bir doğrulukla ulaşma şansını elde etmiş oluyoruz. Hasta üzerinde sürekli radyasyon e, vermeyi önlediği gibi aynı zamanda bütün ekibin hem radyasyondan kurtulmasını sağlıyor.